Merhabalar, bugün sizlere gördüğünüz bu şirin bebekleri e, giyindireceğiz. Üzerinde kıyafetleri yok gördüğünüz gibi. Önce My Little Pony'den başlayalım. Çok şirin bir bebek. Ona bence şuradaki etek güzel yakışır. Evet, gerçekten de çok şık oldu. Ayağında çizmeleriyle eteği uyum sağladı. Sırada şirin bir Polly Pocket'ımız var. Buna da şu sarı elbiseyi giydirmeyi düşünüyorum. Bunun elbisesini de giydirdik. Askısını da düzeltelim. Şimdi ayağına da şu botları giydirelim. Gayet şık oldu. Sırada Chelsea'miz var. Chelsea'mizin çok güzel saçları var. Uzun siyah saçları. Pembe külotlu çorabı. Ona da şirin bir elbise giydirelim bence. Gel bakalım Chelsea. Arkasının cırtını da yapalım. Şöyle bir dakika. Çok şık oldu. Ve altına da şu ayakkabılarını giydirelim. Harika ayakkabıları varmış. Ayakkabıları da çok şık oldu. Sırada şirin bir Polly Pocket'ımız daha var. Ona da şu mor elbiseyi giydiriyorum.
Onunki de çok güzel oldu. O böyle kalsın, ayakkabısız olsun. Sırada siyah saçlı bir Polly Pocket'ımız var. Kısa siyah düz saçları var, harika. Ona da bu tur-, turkuaz rengi elbiseyi giydiriyorum. Bunu da tamamladık. Sırada bu şirin Polly Pocket'ımız var. Kahverengi, hafif dalgalı saçları. Ona da şu elbiseyi giydirelim. Bakalım onunkisi nasıl olacak? Onun elbisesi de tamam. Ve altına ayakkabılarını giydirelim. Evet, bu da gayet şık oldu. Gel bakalım. Bu da çok güzel bir seri. Lol bebeğimiz. Işıltılı mor saçları var. Sen ne giymek istersin? Elbise. Tamam, sana da elbiseni giydirelim. Ona da istediği elbiseyi giydirelim. Çok şık oldun. Ayağına da ayakkabılarını giydirelim. Evet, lol bebeğimiz de tamam. Sırada bu şirin bebeğimiz var. Bence ona da şu pembeli elbise yakışır.
Evet, gayet şık oldu. Altına da pembe kelebekli babet giydiriyoruz. Evet, bu da tamam. Sıra aksesuarlarımızda. Şimdi şu bebeğimizin şirin bir fuları var. Onu takalım. Oo, çok şık oldu. Fiyongoyla doyum sağladı. Sıradaki kolye de bu Polly Pocket'ımızın. Hmm, kalpli şirin kolyesi. Sırada Chelsea'miz var. Chelsea'miz de annesiyle alışverişe çıkacak. Önce tacını takalım. Evet, çok yakıştı. Sonra da çantasını alsın. Annesiyle birlikte alışverişe çıkabilir. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.